Erikson'un psikososyal gelişim teorileri, hayatın şifreleri. Hayatımız sürekli bir mücadele ve gelişim sürecidir. İnsan doğumundan ölümüne kadar farklı roller üstlenir, yeni kimlikler kazanır ve farklı krizlerle yüzleşir. Peki bu süreç nasıl işler? Psikolog Erik Erikson insan gelişimini anlamak için etkileyici bir teori geliştirmiştir. Psikososyal gelişim teorisi. Bu teori bireylerin yaşam boyu gelişimlerini ve karşılaştığı temel krizleri ele alır. Şimdi Erikson'un bu yolculuğuna birlikte çıkalım. Selam dostlar, Sektör Serüven'e hoş geldiniz. Ben psikolog ve sosyolog Lütfü Mert Hançerli. Umarım hepiniz iyisinizdir çünkü ben gayet iyiyim. İlk evre, temel güvene karşı güvensizlik, sıfır bir yaş arası. Bu evre bir bebek için her şeyin başladığı noktadır. Erikson'a göre bir bebek için dünyaya güvenilir mi yoksa korkutucu mu? Bu sorunun cevabı bakım veren kişinin davranışlarına bağlıdır. Sevgi, şefkat ve ihtiyaçların karşılanması temel güvenin gelişmesini sağlar. Ancak ihmal ya da güvensizlik hayat boyu sürecek derin bir korku yaratabilir. Atıf. Erikson bu evreyi açıklarken Freud'un oral dönem teorisinden esinlenmiştir. Ancak Erikson bu dönemi sadece fiziksel ihtiyaçlarla değil, duygusal bağlarla da ilişkilendirir. İkinci evre özerklik versus utanç ve şüphe, bir üç yaş arası. Yürümeyi öğrenen bir çocuk kendi kontrolünü kazanmaya çalışır. Bu evre bağımsızlık arzusunun başladığı yerdir. Çocuk başarısızlıkla karşılaştığında utanç ve şüphe duygularıyla başa çıkmayı öğrenir. Ancak ebeveynler fazla koruyucu olursa çocuk kendi yeteneklerine güvenmeyi başaramaz. Nietzsche'nin bir sözü var burada çok anlamlı. Kendi yolunu çizen kimseye muhtaç olmaz. Bu dönemde çocuk kendi yolunu çizmeyi öğrenir ya da böyle bir konuda arzuya kapılır. Üçüncü evre, girişim ve suçluluk, üç altı yaş. Bu dönemde çocuklar keşfetmeye başlar. Hayal gücü ve girişimcilik ön plandadır. Çocuk yaptığı şeylerin sonucunu görür ve sorumluluk almayı öğrenir. Ancak sürekli eleştirilen ya da engellenen çocuklar girişimcilik yerine suçluluk duygusuyla tanışır. Dördüncü evre, başarıya karşı aşağılık duygusu, altı ila on iki yaş arası. Okul dönemi başarı hissinin kazanıldığı ya da kaybedildiği kritik bir dönemdir. Çocuk yeteneklerini test eder ve toplumun beklentilerini karşılamaya çalışır. Başarıyla ödüllendirilen çocuklar özgüven kazanırken aşağılanan ya da başarısızlıkla karşılanan çocuklar aşağılık duygusuna kapılır. Beşinci evre, kimlik versus rol karmaşası, on iki on sekiz yaş. Erikson'un belki de en ünlü evresidir. Ergenlik dönemi bireyin kim olduğunu sorguladığı bir zaman dilimidir. Kişi kimlik bunalımları yaşar ve kendi benliğini inşa etmeye çalışır. Bu dönemde verilen yanlış kararlar rol karmaşasına yol açabilir. Erikson'un da söylediği gibi bir benlik duygusu olmadan birey bir hiçtir. Altıncı evre, yakınlık versus yalıtılmışlık, yirmili yaşlar. Genç yetişkinlikte birey duygusal yakınlık kurmaya çalışır, sevgi dolu ilişkiler geliştirmek ve bu evrenin temelini oluşturur. Ancak korku ya da güvensizlik nedeniyle yakınlık kuramayan bireyler yalnızlık duygusuyla yüzleşir.
Yedinci evre, üretkenlik versus durgunluk, kırk altmış yaş arası. Orta yaş dönemi kişinin toplumuna katkı sağlama arzusu taşıdığı bir zamandır. Birey aile kurar, kariyerinde ilerler ve toplumsal roller üstlenir. Ancak bu dönemde üretken olamayan bireyler durgunluk ve tatminsizlik hissiyle baş başa kalır. Sekizinci evre, benlik bütünlüğü versus umutsuzluk, altmış yaş ve üstü. Hayatın son evresi bir hesaplaşma dönemidir. İnsan yaşamını değerlendirir. İyi bir hayat yaşadım mı? Eğer birey yaşamıyla barışık bir noktada ulaşırsa benlik bütünlüğü kazanır. Ancak pişmanlıklar ve hayal kırıklıkları umutsuzluğa neden olabilir. Psikososyal gelişim bir yolculuktur. Erikson'un teorisi her evrende bir krizle karşılaşacağımızı ancak bu krizlerin büyümek için fırsatlar sunduğunu gösterir. Hayatımız boyunca bu aşamaları geçeriz, öğreniriz, başarılı ya da başarısız oluruz. Ama her adım bizi biz yapar. Son olarak Erikson'un bir sözünü hatırlatayım. Hayat her zaman keşfetmeye ve öğrenmeye değer. O halde şimdilik Sektör Serüven'den bu kadar. Ben psikolog ve sosyolog Lütfü Mert Hançerli. İyi günler veya iyi akşamlar dilerim efendim.